Selamünaleyküm. Senegal Dakar'dan hayırlı sabahlar. 9 Aralık 2025 Türkiye İhracatçılar Meclisi ve Ticaret Bakanlığı'nın organizasyonu ile Dakar'dayız. Arkadaşlarla beraber Dakar seyahati yapıyoruz. Kadim dostum Ramazan Reyhanlı'dan. Yeğenim Ömer, asistanım Tijan, şoför Omar Job. Fakat nouvel şoför. Très bien. C'est bon? Baax na? Okey. Şimdi Dakar'da geziyoruz. Dakar'ı tur ediyoruz. Bakalım Dakar nasılmış? Ben çok iyi biliyorum ama arkadaşlara şimdi Dakar'ı gezdiriyor. Ramazan kardeşim, var mı bir fikrin?
Güzel geçecek diye düşünüyoruz.
İnşallah.
İnşallah.
İlk sefer gelişin herhalde.
Evet, ilk defa geliyorum.
Nasıl buldun?
Ha, değişik.
Değişik. Ömer?
Dakar'ı merak ediyoruz. Heyecanla bekliyoruz. Bakalım.
Kara kıtanın güzel incisi.
Evet.
Senegal'den selamlar.